Merhaba arkadaşlar, Mutfaktan Sesler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bol köpüklü Türk kahvesi nasıl yapılır, sırrı nedir onu paylaşacağım. Bunun için bir fincan soğuk suyumun içine birazcık buz ekledim. Suyum daha fazla soğuk olsun diye. Ve bir fincanın yarısı kadar soğuk su biraz daha ekliyorum. Köpüğünü daha bol almak adına arkadaşlar bunu yapıyorum. Soğuk su kullanmak burada püf noktalarımızdan biri. iki tatlı kaşığı Türk kahvesi kullanıyorum. Kahvesi yoğun sevdiğim için arkadaşlar, siz kendinize göre ayarlayın. Şekerli şekersiz yapın. Bir tatlı kaşığı da şekerimi ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Kahvemi karıştırdıktan sonra kısık ateşte pişmeye bırakıyorum ve bu süre zarfınca asla karıştırmıyorum. Gördüğünüz gibi kahvem köpük köpük olmaya başladılar. Ben asla karıştırmadım. Böyle gördüğünüz gibi köpükleri çok güzel bir şekilde oluyorlar. Şimdi bunları fincanıma alacağım. Bir kaşık yardımı ile yavaş hareketler uygulayaraktan fincanıma köpükleri alıyorum. Köpüğünü aldım. Geri kalan cezvemdeki kahvemi de fincanıma ekliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köpük köpük Türk kahvemiz oldu. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.